Süleyman. David Fincher mı? David Cronenberg mi? David Lynch mi?
Lynch'i hiç anlamıyorum. Fincher'ı fazla popüler buluyorum. Geriye sadece Cronenberg kalıyor. Yeraltı edebiyatı hakkında ne düşünüyorsun?
altıya kırk beş geçen bir hafif cinsellik ve ayrıntıda gizli kimi şeyler bence. Sen hiç kaza yaptın mı?
Şeyde bir kere yaptım, Mardin e, dört yolunda. Kamyonla yaptım. Erotik değildi. Radyatör patlayan bir şey mi?
Valla söz konusu olan Cronenberg ve Ballard'sa her şey her an patlayabilir. Hem de böyle patlayan bir lastik gibi rahatsız eder yani. Peki müthiş edebi bir zekayla şahane sinemasal bir zeka çarpışırsa ne olur sence?
Adam iyi edebiyatçı olmadığı için sinemacı oldu. Ola ki çarpışırsa herhalde Big Bang gibi bir şey olur. Son cümlen?
Kaza yaşamın cinsel organıdır.